Mesela Kur'an-ı Kerim aslında sözlü inkardan ziyade fiili inkarı daha tehlikeli bulur. Yani fiili inkar bir taraftan yani Kur'an-ı Kerim'i, Allah'ı kabul edip de aslında tamamen Kur'an-ı Kerim'le alakası olmayan şirk dinini yaşayanlar diğer insanlardan aslında çok daha tehlikeli insan tipidir. Çünkü sözlü inkar eden bir kişinin Allah'ı, ahireti bir kurtuluş ümidi vardır. Belki de yaşadığı hayat Kur'an'a uygun olduğu için sözlü inkarı belki de Allah affedebilir. O Allah'ın bileceği bir iş yani. Yani Kur'an'daki yani benim çıkardığım tezlerden bir tanesi fiili hareketler, davranışlar yaptıklarına Allah daha ziyade çok bakıyor.